Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. Call the girls, fun is in the air. SOS will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, will make you fly.
Sihir Bağı.
Kitabı kapağına bakarak değerlendirmemek gerek denir. Bu genellikle doğrudur. Ama bazen bir kitap görürsünüz ve ilk bakışta ne kadar özel olduğunu anlarsınız. O kadar özeldir ki asla yanlış ellere düşmemelidir.
Vay canına, bu klibi çektiğimiz gün saçlarım ne kadar güzel olmuş, öyle değil mi ha? Bu kutular da ne böyle? Aa, olamaz. Ellen teyze evden gidiyor.
Hayır, sadece eski kitaplarını ayıklıyor. Sen neredeydin?
Dolaşmaya çıkmıştım ve dünyanın en tatlı minik yaratığını bulup eve getirdim. Tanıştırayım, evcil süpürgem. Tek başına bütün kirleri vakumlayıp tertemiz yapıyor. Bak.
Kütüphanede çalışırken bu kitabı buldum. Ne kadar havalı değil mi?
Yavaş, yavaş. Ona dikkatli davran.
Neden? Ne ki bu?
Kadim Ephedia Sihir Kitabı.
Efsanevi güçleri vardır ve yanlış ellere geçerse çok tehlikeli olabilir. Sen henüz buna hazır değilsin.
Nedenmiş?
Biraz huysuz bir kitaptır. Daha kapağını açarken bile canını yakabilir.
İçindeki sihirler ülkeler kurtarmış ama koca krallıkları yok ettiği de bilinir.
Vay canına. Peki burada ne işi var?
Ailem korumam için bana emanet etti. Ben de yanımda getirdim.
Ve evimiz sihirle korunduğu için burada çok güvende.
Hayır, Amaru!
Aa!
Amaru, iyi misin?
Hı? Ha, bakın, evcil süpürgem çalışıyor. Aa, bu ufaklığa bayılıyorum. Hey, başka neler yapıyorsun sen bakayım?
Ha? <laughs> Evet, çok eğlenceli ama kime yardım gerektiğini bulsak iyi olacak.
Hı? Sihir kitabı ne olacak?
Evde olduğu sürece güvende, merak etme.
Yine bir şeyler çeviriyorlar. O prenseslere özgü sihrin evden yayıldığını görebiliyorum.
Çok güzel. Oh!
Güzel mi? Seni şapşal, görmüyor musun? Sihirleri giderek güçleniyor. Şimdi birini çivilemek çok iyi gelirdi.
Hı? <laughs> Hadi sen daha fazla sinirlenmeden git. Aa!
Evet, daha iyiyim.
Aa, bir dakika, Nathaniel'ın kuzeni bu. Merhaba Nick.
Ah, merhaba Iris.
İyi misin?
Evet, iyiyim. Sadece belediyeye göre Kaykay Parkı çok eski ve tehlikeliymiş. Ama onaracak bütçeleri yok. O yüzden yıkacaklarmış.
Bu çok kötü.
Sadece park işte, biliyorum ama çocukken burası benim için çok önemliydi. Her şeyi unutup sadece kaykayı düşünebildiğim tek yerdi.
Ama hafta sonu bu iş için yardım satışı yok muydu?
Evet var ama burayı kurtarmak için daha çok kitap satmamız gerekiyor.
Bak işte bu konuda sana yardım edebilirim.
Anlaşılan küçük iyilikseverlerimiz yine iş başında.
Bunları alabilirsin.
Teyzen ne çok kitap okuyormuş. Bunlar harika. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Satışlarda bol şans.
Güle güle.
Biz de biraz prova yapabiliriz belki.
<laughs>
Glork da bizi seyredebilir mi? Söz veriyorum uslu uslu dinleyecek.
Ha? Sonunda kadim sihir kitabı korumasız kaldı ve artık avcuma düşmeye hazır. <laughs>
<laughs> Kadim Efidya sihir kitabını bir türlü aklımdan çıkaramıyorum. Lütfen Talia.
Ah.
Sihir kitabını şimdi görebilir miyim?
Tamam ama unutma, kitap çok güçlü. Baş edilmesi çok zor ve... <gasps> Gitmiş.
Ha, ama nereye?
Ha? Amaru!
Amaru.
Ah! Glork suçlu gibi davranıyor.
Ah, tatlı minik evcil süpürgem kitabı vakumlamış olamaz. Fazla büyük gelir.
Vay canına, ne büyük bir kitap.
Bu kitabın içinde Ephidia'nın en güçlü sihirleri yazılı. Ve bu kitap bizim gücümüzü bir anda çok fazla arttırabilir.
Kulağa çok hoş geliyor.
Sonunda korumasız kaldı ve kapağındaki taç bize yerini söyleyecektir. Sizden gidip onu bulmanızı istiyorum. Hemen!
Bilmiyorum ama sahiden çok tuhaf. Oo! Bu kitabı almak istiyorum lütfen.
Her yere baktım ama yok.
Kitabı bulmamız şart. Evin güvenliğinden çıktıysa başımıza ciddi dert alırız.
Hı? Aa, kızlar, bizim kitap Ellen teyzenin kitaplarının arasına karışmış olamaz, değil mi?
Teyzen ne çok kitap okuyormuş. Bunlar harika.
Kaykay Parkı yardım satışı.
Hadi bakalım. Birkaç kitap alalım.
Merhaba. Özellikle aradığınız bir şey var mıydı?
Var. Kadim Ephedia Sihir Kitabı. Çabuk.
Yemek kitabı gibi bir şey mi acaba? Burada turşu tarifleri kitabım var.
Aşçıya benziyor muyum ben? Tena Karkere. Hemen o sihir kitabını bulmazsan seni poligapa çeviririm.
Ah, çok kötüsün.
Nick'i görüyor musunuz?
Belki o görmüştür.
Merhaba efendim. Acaba...
Bu bizim sihir kitabı.
Ha?
Aman tanrım!
Kristal Dormis.
İyi misiniz?
O kitabı açmaya çalışıyordum ve... Aman tanrım!
Kitabı bize satar mısınız?
Sizde kalsın lütfen.
Vay canına, haklıymışsın.
Bir an önce eve götürelim. Burada çok...
Şuna bakın.
Olamaz.
Yakaladım. Greymore çok memnun olacak. Sonunda.
Sihir kitabının güçlerimizi artıracağını söylemişti, değil mi?
Düşündüğünü düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun yoksa? Sakın düşüneyim deme.
Açıl hadi. Hadi dur, geri gel. Seni yaramaz kitap.
Olamaz. Hadi Prax, acele et.
Yardım et. Şu sihri yap hemen.
Resera hoc libre. Revelare ius potentia.
Ha? Ha?
Ha? Ha? Gördüğün gibi sadece yakışıklı değilim kardeşim.
Acaba sen ne zaman yakışıklı oldun?
Ha?
Bu sihir işimize yarayabilir. Görelim marifetini yakışıklı.
Pekala. Biraz karışık sanki ama altından kalkabilirim. Sanırım.
Kitap mı lazımdı?
Ha?
Bunu alın, çok sürükleyici.
Leto, Baro, Baroro, Exkel, Ko... <laughs> Olmadı. Aa!
Akomeno.
Hı?
Ah, Mephisto'yu durdurmamız gerek.
Üzgünüm. Önce okumanız gereken bir kitap var.
Şapşallık yapmayı bırak da sihri oku artık.
Deniyorum. Converbal.
Iris, Ephedia Prensesi!
Talia, Cirrus Prensesi.
Oriana, Volta Prensesi.
Amaru, Arena! Hadi şu gevezenin çenesini kapatalım.
Mephisto!
Letam liber explico.
Ah, kitap gerçekten güçlüymüş.
Hadi bir sihir daha yapalım. Hı?
Ha.
Tek bir düşmanın bile kalmayacak.
Çünkü hepsi yer altını boylayacak. Transverto immu.
Transverto immu.
Kristalmam!
Ha?
Bir şey yapmalıyız.
Transverto immuto.
Transverto immuto. Hayır, yanlış okudun.
Ha ne?
Doğrusu imli.
Evet. No. Wow. Ha? Ha ne?
Sihir kitabını ele geçirirlerse tekrar değiştiremeyiz.
Kendi sihrimizi bulmamız gerek. Hemen.
Aklıma işe yarayabilecek bir sihir gelmiyor.
Peki ya bir değil, üç sihir yaparsak?
Keşke evcil süpürgem burada olsaydı. Hey! Vakum sihri işimize yarayabilir.
Bu harika bir fikir. O sihri kristal kalkanı silaha çevirecek bir sihirle birleştirebiliriz.
Son bir sihirle de sihir kitabını geri alırız.
Transverto, immuto, inni, regis, flia.
Transverto immuto inli regis filio.
Hazır mısınız?
Kristal Contego Pornicanus! Kristal Vakum! Kristal Recupero!
Onu hemen bana ver.
O istediğin o olsun. Al bakalım Kristal Megus Emoveo. <laughs>
Kristal Solvenda.
Ha? Aa, hey, ne oldu?
Sanırım uyuyakalmışsın.
Yardım işi bitti mi? Yeterli parayı topladık mı?
<laughs> Pek sayılmaz.
Merak etme, bizim kesin işe yarayacak başka bir planımız var. Söz veriyorum.
Auriana nereye kayboldun? Konser başlamak üzere.
Glork'u kaybettim. Galiba evden kaçmış.
<laughs> Başardınız! Yardım konseri için satılan biletler parkı yenilemeye fazlasıyla yetiyor. Hatta iki park bile yapabiliriz. Size nasıl teşekkür edebilirim?
Ettin bile.
Aa, bir de Auriana, sen bunu arıyor olabilir misin?
Ha? Ha? Ah! Evcil süpürgem bana geri geldin. Aa, seni bir daha hiç gözümün önünden ayırmayacağım.
Kitap yığınının altında buldum. Ama galiba vakum valfinin içine bir şey sıkışmış.
Hı?
Hı?
Ah! Ah!
Bu geceki konser gerçekten çok özeldi. Sadece parkın kurtulmasına yardım ettiğimiz için değil. Bugün neredeyse çok önemli iki şeyi kaybediyorduk. Ama neyse ki sonunda arkadaşlığın gücü galip geldi.